Sonbahar mevsimindeyiz ve vakit kışa doğru ilerliyor. Yetim Vakfı olarak ülkemizde ve dünya üzerindeki yetim yavrularımızı kışa hep birlikte hazırlıyoruz. Türkiye ile beraber Azerbaycan, Bosna Hersek, Arnavutluk, İran, Irak, Yemen ve Suriye'deki yetim yavrularımıza hep beraber kışlık malzemeler hediye edeceğiz. Bunlar arasında neler var? Tabii ki kaban var, yakacak malzemeler, odun kömür nev'inde bu malzemelerimiz var. Sobamız var. Bazı bölgelerde normal soba, bazı bölgelerde ısıtıcı kuzine şeklinde sobalarımız olacak. Yine yatak desteklerimiz ve battaniye desteklerimizle ailelerimizi kışa hazırlamaya çalışacağız. Gelin hep birlikte yetim yavrularımızı sıcacık bir kışa birlikte hazırlayalım ve onları kış mevsiminde rahat ettirelim. Çünkü sıcacık sevgiye soğuk işlemez.